Hepinize merhaba dostlar. İsim Memo kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? İnşallah iyidir. İyi de gidiyordur inşallah. Bugün sizlerle birlikte bir konu hakkında konuşacağız ve yine tabii ki benden konular çıkmaz. Yani bir sürü konu çıkar ve hepsini tek tek konuşmak istiyorum. Aslında ben e, bende bir sürü konu var. Yani konuşabileceğim, konuşmak istediğim bir sürü bir şey var. Hep aklıma gelip gelip yazıyorum yani yapacaklar listeme. Yani video olarak yapacak listeme. Ama maalesef ki şimdi üç günde bir video atmak zorundayım. Çünkü her gün video atarsam E, sistem bozuluyor. O yüzden üç günde bir video atmak zorunda olduğum için şimdi hepsini bir anda çekersem patlarım yani. O yüzden şu an bir kafamda bir şeyler kurup düzenli bir şekilde videoları editleyeceğim. Çünkü o an istediğim şeyleri söylemek istiyorum ve unutup gidiyorum. Sonra bir kalkmışım, o videoyu çekmem gerekiyor ve dediklerim, yani o an dediklerimi hepsini unutmuşum falan oluyor. Neyse. Bugün sizlerle birlikte aşk nedir arkadaşlar? Evet, bunun hakkında konuşacağız. Çünkü ben e, anime izliyordum, tamam mı? Şimdi şöyle söyleyeyim. Anime izliyordum, böyle birkaç anime izliyordum. Romantizm anime izliyordum ve şunu düşünmeye başladım. Böyle izlerken bir anda aklıma geldi. Yani sevilmek nasıl bir duygu? Sevmek nasıl bir duygu? Aşık olmak nasıl bir şey? Aşk nedir gibi böyle bir sorulara bir içerisine girdim ve bu konuyu sizlerle tartışmak istiyordum dostum. Evet, siz de yorumlarınızı <coughs> siz de yorumlarınızı aşağıdaki şeyden, yorum atma şeyinden bırakabilirsiniz. Sizin yorumlarınızı her türlü okurum bu arada, merak etmeyin. Okuyorum zaten yani, mal mal şey yapmam, hatta cevap bile veriyorum. Çünkü yorumunuz önemli, anlatabiliyor muyum benim için yani? Bir yorum atmak benim için çok önemli bir şey. Hem YouTube için, izlenme için, her şey için çok önemli yani. Ben her türlü okurum yani, onu söyleyeyim başta. Yani e, dediğim gibi işte bugün bu konu hakkında konuşacağız arkadaşlar. Şimdi ben yirmi yaşındayım. Hayatımda bir kere flört ettiğim birisi oldu. Yani o da bir ay falan sürdü. O da benim aptallığım yüzünden bitti. Şimdi ben e, ilk defa flörtleştiğim için, ilk defa birisiyle düzgünce konuştuğum için bunu kaldıramadım. Malım çünkü ben. Ben gerizekalıyım. Bak şurada böyle bir gerizekalı damgası vardır büyük ihtimalle. Görüyorsunuzdur yani. E, ben gerizekalıydım ve yani mal mal şeyler yaptım. Kızı da işte üzdüm. Ve kız da tabii ki engelledi. E, ve bir daha da asla olmadı. Şu an çok yalnız bir bro. Yani yalnızım kardeşim, anladın mı? İşinde bir yalnızlık var. Neyse. Kısacası şu arkadaşlar. Aşk nedir? Şimdi bazıları diyor yani ilk görüşte aşk diye bir şey vardır falan filan. Aşk nasıl bir şeydir arkadaşlar? Şimdi ben düşünüyorum, mantıklı olan şey aşk hemen oluşmaz. Şimdi bir tane kızla konuşursun. Ona normal olmaz, normal konuşursun. Hiçbir şey beklemezsin. Ve bir yerden sonra artık o kilit açılır ve bir şeyler beslemeye başlarsın. Ona karşı hislerin değişmeye başlar. Ona belki aşk beslemeye başlarsın. Çünkü aşk budur arkadaşlar. Bize direkt öğretilen şey şudur. Yürüdüm. Oh çok güzel kız, aşık oldum hemen bir konuşayım. Böyle değildir arkadaşlar. Yani normal bir kızla da konuşsan, kötü bir kızla da konuşsan bir yerden sonra ilişki, yani ilişkin olmaya başlıyor. Yani ilişki dedim, o duyguların gelmeye başlıyor. Çünkü Yani güzellik diye bir şey vardır ya, güzellik algısı. Aslında o değil. Aslında kızın size davranışı çok önemlidir. Şimdi güzel bir kız size çok kötü davrandığında kızı yani güzelliği için seversiniz. Başka bir şey için olmaz. Ve ona karşı bir duygu beslenmemeye başlarsınız. Hatta bir yerde sonra ilişkiniz biter. Ama normal bir kız size çok iyi davranırsa, belki de hayatınızda o görmediğiniz sevgiyi size tattırırsa, belki de siz o yalnızlıkta ölüme terk edilmiş durumdayken sizi kimse anlamıyor ki o sizi anlıyorsa hayat tabii ki o an değişmeye başlıyor. Tabii ki beni hala kimse anlamadı. Beni kimse daha çözemedi. Yani mesela biliyoruz, evet arkadaşlar biliyoruz. Biz gençler olarak ailemiz bizi çok anlamak istemiyor. Yani anlamak istemiyor abi. Yapacak hiçbir şey yok yani. Biz ne yaparsak yapalım bizi anlamıyorlar. Biz her zaman mutluyuz onların karşısında. Yani her zaman biz bir şeyler yapıyormuşuz. Biz hep mutluyuz. Hiç zaman mutlu, mutsuz olamayacakmışız. Hiçbir zaman depresyona giremeyecekmişiz gibi davranıyorlar. Sanki her şeyin sahibiymişiz de gibi davranıyorlar. Asıl olay o da işte. Yani çocuğun ne düşündüğünü kimse bilmek istemiyor. Bir gün de bana kalkıp ailem demedi ki oğlum ne yapıyorsun? Yani nasıl gidiyor hayat? Mutlu musun? Mutsuz musun? Demedi, demeyecek de. Biliyorum sizinkiler, sizinkiler demedi oğlum. Yani biz Amerika'da yaşamıyoruz arkadaşlar. Çocuk doğum gününde çok istediğin oyunu baban almayacak. Öyle bir hayat yok. Ha tabii ki vardır, bazıları yaşıyordur bunu. Ama onlar da yani zengin kesim arkadaşlar. Biliyoruz yani, bunu kabullenin. Fakir kesim bunu yaşayamaz. Orta halli de yaşayamaz. Bu bir gerçek. Neyse konudan saptık bu arada. Konudan biraz uzaklaştık gittik. Biraz ailesel sorunlara gittik. Onu da başka bir dünyada anlatırız. Neyse işte arkadaşlar. Bir kızın size vermesi bence aşktır yani. O an sevmeye başlıyorsunuz. Çünkü sevgi dediğin şey ilk görüşte aşk maşk yoktur arkadaşlar. Yani mantıksız olan o zaten. Ama sevilmenin nasıl bir duygu olduğunu, sevmenin nasıl bir duygu olduğunu, seni sevenin nasıl bir tarafı olduğunu hiç bilmiyorum. Hayatımda hiç görmedim. Galiba da asla görmeyeceğim. Çünkü e, biraz tipsizim galiba. Bir de biraz göbekli bir insanım. Ama bakıyorum şimdi bana diyorlar ki zayıfla. İşte arkadaşlarım da ailem diyor. Zayıfla, kilo ver. E tamam yani bunu şu an o bende özgüven yok. Ama bakıyorum bir tane arkadaşım vardı. Şöyle büyük kilolu bir arkadaşımdı. O çocuğun bile var yani tanıdığı, yani hoşlandığı, onun da hoş, onun, o kişinin de onu sevdiği birisi vardı. Hayatta bir şeyler oluyor ama senin dostum eğer senin yoksa ve benim yoksa biz şanssızlar kulübündeyiz arkadaşlar. Kaybedenler kulübündeyiz yani. Neyse işte aşk nedir kısmına gelirsek. Aşk güzel bir şeydir arkadaşlar. Eğer gerçekten hoşlandığınız birisi, hoşlandığınız değil, sevmeye başladığınız birisi olursa ve o da sizi sevmeye başlarsa hayat bir anda çok güzel akmaya başlıyor. O çocukken yaşadığınız o güzellikler var ya, mesela çocukken böyle güzel bir şey yaşarsanız o an aklınızda kalır falan ya da böyle güzel geçer hayatınız hep. Hep mutlu yaşarsınız. İşte o an geri gelmeye başlıyor. Çünkü yaşadığınız kişiyi beraber yaşıyorsunuz ve hayatınıza zevk almaya başlıyorsunuz. Evet mesela ben hayatımda zevk almıyorum. Hayatımda bir şey olmuyor. Keşke diyorum birisi beni sevse, hoşlansa ya da bir şeyler konuşsak. Hep böyle konuştuğum kişiler ya engeli çekiyor ya da mal mal konuşuyor ya da trollüyorlar. Yani amaçları bu arkadaşlar. Artık kızlara karşı güvenim de kalmadı. Yani bilmiyorum nasıl gidecek, bu hayat nasıl gidecek bilmiyorum. Elimden gelecek denemeye çalıştım. Çok kez denedim, çabaladım. Bazen konuştum, bazen bekledim. Numarasını istedim, numarası yani numaramı verdim. <laughs> Yanlış gidiyor falan. Böyle olaylar oluyor yani.
Ama insan üzülüyor. Yani ne bileyim, sevilmek istiyor insan. Ve sevilmenin nasıl olduğunu ben bilmiyorum açıkçası, yani bilmiyorum. Bence çok güzel bir şeydir. Yani düşünsenize, seviyor, lan oğlum aşık olmuşsunuz. Ve yani o karşı taraf da tabii size aşık olacak. Tek taraflı aşk diye bir şey olmasın. Bir de platonik olmasın. Bunlar harbiden kötü şeyler bu arada. İkimiz de birbirimizi seviyoruz falan. Yani hayat bir anda böyle şey gibi geçiyor. Yani, yani göz şey olur ya mesela. Ee, bir anda hayat hayat böyle daha parlak gözükmeye, daha iyi gözükmeye başlar ya. Böyle gözünüz bir anda daha iyi algılar. Öyle olmaya başlayacak. Ee, her şeyiniz, her şeyini paylaşacaksın. Yediğin içtiğiniz aynı gidecek. Yani aynı gitmeyecek yani. Her boku yapacaksınız. Eğleneceksiniz, dozacaksınız. Yani her boku yapacaksınız, anlatabiliyor muyum? Şimdi öyle birisini bulmak çok zor. Senin gibi düşünen birisini bulmak çok zor. Senin gibi aynı düşüncelere sahip olup aynı şeyi zevke sahip olup bir insanı bulmak da zor. Ama denemeye devam edeceğiz. Ha, belki otuz yaşımda çıkar. Belki ya işte otuz yaşımda çıkmaz ama yani belki işte yirmi beş yaşımda çıkar. otuz yaşımda çıkmasın bir zahmet. otuz yaşıma kadar. Oo abi on yıl var. on yıl ben bekleyemem. <laughs> Neyse işte böyle yani arkadaşlar. Yani platonik aşk çok kötü bir şeydir bu arada. Asla, asla platonik aşk, yani platonik birisine aşık olmayın. Eğer hoşlandığınız birisi varsa konuşun ya da aşık olmaya başladıysanız o kişiye, o kişiye konuşun, sohbet edin, arkadaş olmaya çalışın. Sonra durumunuzu ilerletin. Çünkü başka türlü o platonik aşk gidemez. Platonik aşk berbat bir şeydir. Yani sen seviyorsun ama o seni yani tanımıyor. Bil, belki seni bile hoşlandığını anlamıyordur. Anlatabiliyor muyum? Tek taraflı aşk bile çok kötüdür. Yani bir kızın bak şimdi arkadaşlar bir sınır diye bir şey vardır aşkta. Şimdi o sınır giderse direkt bırakacaksınız. Şimdi aldatmak en büyük kötülükten birisidir. Birisi seni aldatıyorsa arkadaş kanka, birisi seni aldatıyorsa ya da aldatmışsa ve hala onunla konuşuyorsan sen bir geri zekalısındır. Başka bir açıklaması yok. Sen geri zekalının önüne gidersin. Şimdi o seni aldattıysa bir dahaki de aldatır. Basit yani. Sen diyorsun ki kaybetti, bir daha da affedersin. Basit oğlum. Kaç insan var üç dört kere affetmiş. Adam hala kadın hala yapıyor. Artık bir alışkanlık haline getirdi. Çünkü aldatmak arkadaşlar, ben şu, size şunu söyleyeyim. Bakın e, birisiyle ilişki, şey, sevgili olduğunuzda zevkiniz iki katına çıkıyor, tamam mı? Ama birisini gizlice aldattığınızda, mesela beni birisi gizlice aldattığını varsayalım. Şimdi ben aldat, ben aldattığımı varsayalım. Şimdi aldatmam, öyle bir şey yapmam hayatımda. Asla öyle bir girişe bile girmem. Mallık yapmam, öyle bir mallık. Peki ben aldatıyorum. Şimdi bakın, aldığım zevk iki katıyken, normal seviyeyken gizlice yaptığım işin bir iş, bir işi gizlice yaparsanız zevk oranınız çok artmaya başlıyor. Yani daha çok zevk alıyorsunuz bu şeyden, olayda ve beş katına çıkıyor. Yani aldatmak dediğimiz olay bu zaten. Kadın bunu gizlice yapıyor ya da erkek bunu gizlice yapıyor. Fark etmeden yapıyor. Bir gün fark edince de her şey boka sarıyor. Yaptığı hatanın farkında ama yani o an mutluluk duygusu çok artıyor. Belki sevmiyor. Ayrılmak istiyor ama ayrılmak istemiyor. Yani ayrılmak istemiyor ama sevmiyor da. Böyle mal mal olaylar olabiliyor. Ama öyle durumlarda direkt ayrılmaya çekin. Öyle aldatma gibi düşünceniz varsa direkt ayrılın. Hiç uzatmayın. Neyse işte yani güzel bir şeydir. Bence bilmem, aşk olmak güzeldir. Ne bileyim böyle ben hoş, bir, bir, ilk defa bir kızdan çok hoşlanmıştım. Harbiden çok hoşlanmıştım. Yani ilk başta ben platonik aşk, yani platonik birisine hoşlanmıştım.
O da biliyordu zaten. Sonra bana dedi ki sen seni sevmiyorum, senden hoşlanmıyorum falan demişti. Haklı yani, bir şey diyemezsin. Neyse bir tane kızdan hoşlanmıştım. Kursa gidiyordum. Harbi çok hoşlanmıştım bu kızdan. Sonra neyse numara bekledim işte, bir saat bekledim. Sınava ben girmemiştim. İşte geç sınava geç girdiğim için başka şeye, sınıfa vermişlerdi. O kızla karşılaşmıştım. Konuşmuştuk falan, neyse numarasını şey yapmıştım. Numaramı vereyim ya da vereyim mi isteyeyim mi diye öyle bir şey demiştim. O da numaramı ben verdim. Ama ben istemedim. Malım herhalde. Ben istemedim. Malım çünkü. Numaramı ya düzgün yazdı ya yanlış yazdı. Bilmiyorum. Ama bence yanlış yazdı. Kendimi üzmek istemiyorum. Çünkü doğru yazıp da aramamazlık da olabilir. Çünkü yani hoşlanmamış olabilir arkadaşlar. Yani ama bunu kabullenin. Eğer biraz böyle baktınız ortalama bir çocuksunuz ya da şeyseniz abi ya da benim gibi kiloluysanız abi çok da umut şey yapmayın. Yani ümit bağlamayın kimseye. Yani e, hoşlanmayan çoğunlukla reddedileceksiniz. Çoğunlukla sevilmeyeceksiniz. Böyle arkadaş olarak sevilebileceğiniz ama böyle normal olarak sevilmeyeceğiniz birisi olacaksınız. Bu da üzücü bir şey açıkçası. Ama yapacak bir şey yok. Hayat bu zaten. Ama aşk işte budur arkadaşlar. Aşk güzel bir şeydir. Ama kötü zamanları da olabilir. Aşk dediğin şey seni yarı yolda bırakmayacak kişi. Aşık olmak dediğin şey kötü zamanla, iyi zamanla aynı kişi. Aynı yerde olacaksınız. Hiçbir zaman seni bırakmayacak kişi. Yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmeyecek şeydir aşk. Yani kötü durumda bok gibi hissettiğinde ona koşacaksın, o da sana koşacak. Çünkü başka kimseye konuşamayacaksın. Derdini başka kimseye anlatamayacaksın. Çok güzel şeyler yaşayacaksın onunla. Böyle bir şeydir abi aşk. Neyse diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Siz de inşallah bir gün istediğiniz kişiyi bulursunuz. Belki bulmuşsunuzdur. İş nice nice yıllara dostum yani. Ee, bir bakmışsın onunla evliliğe kadar gitmişsin. Ne mutlu bana yani. Eğer öyle bir şey olursa yorumlara yaz kardeşim. Abi işte, işte ben seninle oldu böyle oldu böyle. Yani mutlu olurum yani. Ama işte yirmi yaşındayım. Bir, bir yere var, varamadık. Yani kendimin çirkin olduğunu düşünmüyorum. Ama çirkin gibiyim galiba, çirkinim, bunu kabullenmek zorundayız. Kilom var, göbeğim var, memem var. Var da var işte, çirkiniz. Spor yapmaya başlayacağım, çalışacağım. Bakalım nasıl gidecek, göreceğiz yani hayatı. Ee, siz de yorumlara yazın. İnşallah siz de dediğim gibi sevebileceğiniz birisi olur. Hayatınızda ilk belki hoşlanacağınız birisi olur. Ama konuşmama, konuşmamazlık yapmayın. Konuşmak, yani konuşun, anlatabiliyor muyum? O kişiyle konuşun. Sohbet etmeye çalışın. Ufacık bile hoşlandıysan o kişiyle konuş, sohbet et. Çünkü yani konuşmazsan kaçıracağın çok şey var. Hayat bir yoldur arkadaş. Bir yoldan gidersin. Bu yol varsayalım. Sen yürüyorsun bu yoldan. İkin, karşına iki yol çıkar. Sen bakarsın. Şimdi bir kızla karşılaştın, hoşlandın. Ne oldu? Bir şey oldu. Konuşmak istiyorsun. Karşında iki yol var. Birincisi konuşma, ilerle. İkincisi konuş. Şimdi konuşmaya gidersen hayatın aynı şekilde gitmeye devam edecek. Ama konuşmayı seçersen belki güzel gidecek, belki kötü gidecek. Yine karşına iki seçenek çıkacak. Belki üç seçenek, belki beş, belki on.
Çünkü kaderi sen belirliyorsun kanka. Kaderi belirleyecek kişi sensin. Yürüdüğün yolu sen seçiyorsun. Ben seçmiyorum. Kimse seçmiyor. Benim de yolum var. Ben mal gibi yol seçiyorum. Sen doğru yolu seç. İnşallah hayatında birisini seversin kanka. Yani kendimi söylemiyorum ama kendimi de söylemek isterim yani. İnşallah birisini seversin. O da seni sever. Aşık olursun. Çok o mutluluğu yaşarsın inşallah dostum. Neyse diyeceklerim bu kadardı. Ben dilenci gibi çıktım orada böyle. Yaparsın abi. Allah ne muradı verse abi falan diye. Neyse arkadaşlar sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bye.